Akşamdan o sabahleyin gelirdi mübarek.
Evet.
Yani sanki hastamış gibi hiç gözümü yummadım bugün derdi.
Evet. Allah Allah. Uyumamış.
Hiç gözümü yummadım. Sabaha kadar şey yapıyormuş, zikir ediyormuş.
Zikir ibadet.
Haçta bir denk geldik.
Allah.
Haçta ben başka şirket dedeyle başka bir şirketten gittim.
Dedeyle mi? Ha. Ha.
Bu da Hacı Arif'ten gitmiş.
Çipillerle. Ha.
Ha, o zaman bizim başka bir arkadaşlar vardı. Oradan gidelim. Biz ayrı gittik.
Nasıl?
Sonra vardım ben oraya. Ona dedim ya dede, onu Hacı Arif'in şeylerinden mesela kafilesine sordum ya dede vardı Hüseyin dede.
Evet.
Nerede? Dediler de o binada alt hemen kapıdan girinse dediler o odada dediler.
Evet.
Bak ben de oradan gittim, vardım. E, biz de cahillik yaptık. Gündüzdü, gündüzdü cahillik yaptık.
Evet.
Hemen kapıyı tak tak vurduk, açtık, kapı da açıkmış.
Allah Allah.
Ondan sonra Bayram Efendi bir baktım, serilmiş, zikir ediyor.
Allah Allah. Allah.
Allah'ım subhanallah.
Elhamdülillah.
Kalktı gari şuradan buradan biraz gari şey yaptı ama bak o zaman orada ya bayılmış zikir.
Ya. Or orada orada bile.
Orada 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 böyle oraya buraya geçen tabii biliyorsun sen o şeylere, zikirlere.
Allah. Ya. Tabii. Evet. Evet.
Evet.
Allah Allah. Allah.